Yani çok hani harcanan paralar da haddi hesabı yok.
Hmm. Evet. Peki Sayın Özkurnaz, e, belediyenizin gelirlerini, e, gelirleri nedir? Nerelerdir? Yeterli midir? Destek alıyor musunuz?
Vallahi, vallahi hiçbir ya destek dediğim İller Bankası'ndan normal yasal e, paylar e, alınıyor.
Hı hı.
Hani o yasal paylar e, Türkiye'nin tüm belediyeleri aynı eşit şartlarda e, o paraları alıyorlar.
Evet. Hı hı hı. Evet.
E, dediğim gibi e, o, orada bir problemimiz yok ama biz kendi yağımızla kavrulabiliyoruz. Çünkü bizde e, gerçekten çok talep var. Şimdi mesela turizm demiştik.
Hı hı.
Mesela turizm içinde şu an e, bir spor kompleksi e, projemiz var.
Hı hı.
E, o şu an prosedür devam ediyor. E, işte kapalı e, kapalı salon, basket salonu, voleybol salonu, açık, halı saha, işte kafeteryasıyla, şuyla buyla böyle bir proje var.
Hı hı. Hı hı.
Örneğin e, dört yıldızlı bir otel projemiz var. Bu sene onlar temeller atılacak.
Hmm, çok güzel. Çok güzel.
E, onlar bizim için çok önemli. Hatta ve hatta Türkiye Jimnastik Kulübü'nün de çalışma alanı e, o dediğim spor kompleksinde olacak.
Hı hı.
Böyle bir e, proje devam ediyor. iki bin on üçte e, o kompleks olayı bitiyor. E, Mayıs, Haziran ayları bitmek zorunda.
Evet. Hı hı.
Bu, bu tür yatırımlar şimdi sanatçı köyümüz olacak. Ee, yine sanatçı köyü İstanbul'dan o, o da e, yer araştırıyoruz işte. E, Türk yani yaklaşık beş altı yüz kişilik bir ekip, e, öyle bir ayrı bir şey olayı.
Hı hı.
Onlar da gelip gidiyorlar. İşte yerlerini e, almaya çalışıyoruz.
Evet.
Böyle bir e, o sanatçı köyü de ciddi bir şey değişime uğratacak, dönüşüme mutlaka uğratacaktır. Çünkü e, o kişilerle İstanbul'da gittik, toplantılar da yaptık. Her biri ayrı bir değer.
Hı hı.
İşte yazar, çizer, ressam, e, doktor, mühendis, böyle bu tip insanlar.
Hı hı.
E, oranın şeklini, şemalini değiştireceğine kesinlikle inanıyorum. Yani o insanların şu anki de zaten gerçekten e, çok e, talep var, yani çok akım var.
Evet. Evet.
Yani yer alıyorlar, işte ev yaptırıyorlar, yaşam olarak yaşamlarını orada sürdürüyorlar. Yani o tür insanlar da zaten o bölgeye akmaya başladığında, yani istesen de istemesen de kendiliğinden bir dönüşüme uğrayacak.
Hı hı. Hı hı. Peki belde sakinleri hayatlarından memnunlar mı?
Valla Türkiye'deki insanlar ekonomiyle orantılı olduğu için e, ekonomisi ise rahat.
Evet.
Ama ekonomisi bozuk olan, e, gülmeyen her yer, her yer Türkiye'de olduğu gibi ekonomik e, sorunlar mutlaka.
Ekonomik ekonomik sorunlar va- orada da var. Her yerde olduğu gibi orada da var. Evet. Hı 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 hı.
Çünkü orada çiftçilikle, işte tarımla geçinen e, bir yer.
Evet.
Dediğim gibi işte o turistik otellerde çalışanlar var, şunlar var. Ama dediğim gibi e, ekonomisi çok düzgün değilse sıkıntılar genel hep olacak, hep olacak.
Hı hı. Sıkıntı hep olur, doğru. Peki valilik, özel idare, Çanakkale Merkez Belediyesi, komşu belde belediyeleri ve on sekiz Mart Üniversitesi ile ilişkileriniz nasıl? Bu kurumlarla yaşadığınız bir sıkıntı var mı?
Valilik, özel idare,
Özel idare, Çanakkale Merkez Belediyesi ve komşu belde belediyeleri, bir de on sekiz Mart Üniversitesi.
Çana ben o Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi'nin dışında hiçbir sorun yok.
Evet.
Tam tersine bir dayanışma.
Evet.
Ee, ama Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi Çanakkale için bir problem olarak görüyorum.
Hmm.
Neden derseniz nedeni <laughs> nedeni de şu, e, işte ilk e, seçimler oldu.
Evet, neden diyorum? <laughs> Önemli bir konu.
Sayın e, rektör, rektör seçildi.
Hı hı.
E, bizim bir geleneğimiz vardır. Belediye başkanları Çanakkale iline kim gelirse gelsin, Boğaz Komutanı da dahildir, Vali Bey de dahildir, işte kurumlara müdür olarak atananlar randevu talep ederiz.
Hı hı. Hı hı.
Hani hoş geldin, nezaket ziyareti.
Evet. Tabii. Ziyaret edersiniz.
Tabii bunları yapıyoruz.
Evet.
Hepsini yapıyoruz. Ama e, böyle bir ilk defa ben de bir olayla karşılaştım. Rektör yaklaşık işte bir, bir buçuk aylık oldu. Hadi telaşı şu bu bitsin.
Hı hı.
E, ilk yapacağımız bir şeydir, kurumdur, bir belediyeyiz falan. Randevu talep ettik.
Hı hı.
E, döneriz dediler. Hala dönmeye çalışıyorlar. İkinci kez aradan bir on, bir on gün daha geçti.
Çok enteresan.
Tekrar bir şey yaptık. E, sekreterim aracılığıyla talep ettik.
Hı hı. Hı hı.
Üçüncü kez de <laughs> yani şey, şey İslam şart üç derlermiş ya.
<laughs>
Hadi üçüncü kez de şey yaptık. Olmadığına göre ondan sonra hiçbir gerekçe dönmediler çünkü hiçbir gerekçe açıklamadı.
Sebebi ne olabilir ki?
Bir toplantı vardır işte şuraya gitti buraya gitti öyle dönme nezaketini bile göstermediler.
Evet, kusura bakmayın kabul edemiyoruz gibi herhangi bir şeyde yoğunuz bir şey, herhangi bir sebep.
Ya, işte zaten bundan, bundan sonra da eğer düşünebiliyor musun? Bir kent üniversitesinin rektörü, bir belediye başkanı, sadece ben değil başka örnekleri de var.
Hı hı. Evet.
Başka belediye başkanları.
Ama önemli olan siz kendiniz birebir yaşıyorsunuz.
Tabii tabii bizim yaşadığımız ve benim gibi diğer arkadaşlara da randevu verilmeyenler var.
Evet. Diğerleri de var. Hı hı.
Ee, orada zaten e, kentle şimdi bir rüzgar vardır. E, kentten üniversiteye bir rüzgar eser.
Evet.
Bir rüzgar vardır, üniversiteden kente doğru eser.
Evet.
Ha, bu rüzgarlar birbirini tamamlayan şeylerdir.
Hı hı.
Ama bir belediye, halkın iradesiyle seçilmiş bir belediye başkanı randevu verme nezaketini göstermiyorsa ben onu yok sayıyorum zaten.
Hı hı.
Öyle bir rektör benim için yoktur.
Evet.
Ben de onu bu şekilde değerlendiriyorum.
Ve yani zaten e, şimdi tüm Çanakkale'de biliyor bunu. E, rektör atandı. Yani kavga kentle, kent halkıyla, üniversiteyle kent gerçekten bir kavgaya tutuştu.
Evet.
Ona saldırdı, buna saldırdı. Neden saldırdı? Bu yani bir arada danışıklı, karşılıklı danışarak bir diyalog içerisinde şey yapılabilirdi. Yani bizim önereceğimiz şeyler var, onun önereceği var.
Evet.
Yani ne ticaret odasıyla da kavga etti, onunla da kavga etti. Yani ben dediğim gibi rektör, düşünebiliyor musunuz? Bir kentte rektör her ne kadar Çomü'nün yayınlarında ya işte bir kentte en kötü şey budur yani. İstenmeyen adam sen işte istifa ettiği hakkında miting yapılabiliyor. Bu neden sade bu durup dururken e, o neden oluyor?
Evet. Neden böyle bir şey olsun?
Ve kentte yaşayan e, en kötü şey bence belki odur yani.
Evet.
Gerçekten odur. İşte işçi atımları, şunlar, bunlar, yani bir yapılaşma, kadrolara az çok ben şöyle de şey yapayım. on bir Kasım, on bir Ekim doksan iki tarihinde üniversite kuruldu Çanakkale'de.
Hı hı. Hı hı.
Ve kuruluş tarihinden itibaren bir de bir yanımızda eğitimciyiz, mutlaka ilgilenmek zorundayız.
Evet.
Üniversitenin Çanakkale kamuoyu, üniversitenin kent için ne anlama geldiğini, ne ifade ettiğini çok çok iyi bilen bir halk var yani. Gerçekten Çanakkale halkı bu konuda çok duyarlı.
Evet.
Üniversite ne anlam ifade ediyor kent için bunu biliyorlar.
Evet.
Bildikleri için de onlar da özenle, dikkatli bir şekilde o gelişen olayları takip ediyorlar.
Evet.
Biz de bunlarda ben örneğin <laughs> kurulduğu günden beri dedik gerçekten üniversite olmalı dedik. E, olmalı ama iyi bir kentte de kente çok şeyler sunmalı. Kente yol göstermeli, ufuk açmalı. E, biz bunları görmedik henüz daha.
Evet.
Gerçekten görmedik. İşte ilk e, şeyle e, Mete Tunçok'u kurucu rektör olarak onunla başladı zaten.
Hı hı.
Oradan yani yokluklar içerisinde Çanakkale kamuoyu gerçekten çok destek verdi. Hangi şartlarda bu aşamaya gelindi? E bunu Çanakkale kamuoyu iyi biliyor. Ama dediğim gibi nedense bizim rektörlerden yani pek şansımız yok.
Şansımız yok.
Hele en son rektörde yani çok değişik bir yapısı olan biri. Yani, yani orayı üniversite gibi değil de tam tersine bir siyasi havaya soktu. Ee, yani kadrolaşma olayını farklı şeyler yürütüyor.
Hı hı.
Ee, görev işte sözleşmeleri uzatmamak, bilmem ne yapmak, işçileri atmak. Yani böyle bir tür ben rektörü denk düşecek davranışlar içinde olduğunu kabul etmiyorum. Evet.
Düşünmüyorsunuz. Peki iki bin on dört seçimlerinde aday olacak mısınız? Direkt, <laughs> direkt soruyorum.
iki bin on dörtte e, Bizim belediyemiz de iki binin altında kaldığı için e, belediye <laughs> adayı olma şansı zaten olmuyor.
Hmm. Kesinleşti mi?
Henüz kesin değil. İşte dört Şubat tarihinde Cumhuriyet Halk Partisi olarak e, itiraz, Anayasa Mahkemesi'ne itiraz edecek.
Hı hı. Hı hı.
dört Şubat, çünkü altmış günlük süresi var. Yani yasa çıktıktan altmış gün içerisinde başvuru yapabiliyorsun.
Evet.
E, dört Şubat'ta son gün zaten. Son gün başvuru yapacak. Anayasa Mahkemenin takdiri ne olacak?
Hı hı.
İşte benim biraz önce bahsettiğim gibi gerçekten objektif kriterlerle mi, anayasaya uygun mu değil mi? Şey olarak onları kararını Anayasa Mahkemesi verecek. Eğer Anayasa Mahkemesi derse yani bu şey yasalara uygun değildir, anayasaya ters düşüyor.
Evet.
Örneğin en basit bir ölçü dediğim gibi e, referandumla belediye oluyorsan referandumla halk iradesiyle o belediye oradan kalkmalıdır diyebilir.
Hı hı.
Evet, o zaman farklı bir olay olur. Ama şu an değil.
Evet. Öyle bir şey söz konusu değil diyorsunuz.
Şu an söz konusu değil.
Peki Sayın Başkanım, belde sakinlerine ve Çanakkale'lilere son olarak söylemek istediğiniz herhangi bir şey var mı?
Çanakkale'lilere, kendi beldeme, belde halkım ve gerçekten bizim yerleşim yerimiz yani çok güzel bir yer.
Hı hı.
Yani yaşanacak bir yer olarak orayı ben hatta hep söylüyorum, yani gelen konuklarımıza falan şunu söylüyorum. Yani yaşıyorsunuz ama normalde değil, yetmiş yaşındayız ama Erenköy'de yaşanırsa bir on yılda fazla orada yaşadığınızdan dolayı diyorum.
Hı hı hı.
Bir de Erenköy'ü şöyle tanımladım. Yunan, buradan göç etmiş, Yunanistan'da yaşayan doksan üç yaşında bir bayan var.
Hı hı. Evet.
doksan üç yaşında bayan, on üç yaşındayken göç etmiş. iki bin beş yılında orayı ziyarete gittik. İşte sorduk, buradan, Erenköy'den buraya göç eden, yaşayan var mı? Var dediler. Ve gittik onu bulduk. Kadın beni görünce ağlamaya başladı.
Duygulandı.
Çok duygulandı. Türkçeyi de unutmamış, biliyor.
Hı hı.
Ee, ve şu söylediği bir cümle var. Ee, Erenköy'den e, ayrılmak, cennetten kovulmakla aynı şeydir cümlesini kullandı. O anda gerçekten o cümleyi hiç unutmuyorum. Örneğin işte iki tane romanımız da var bizim. E, Erenköy ve Dimitri'nin Kızları diye iki cilt.
Evet.
E, orada da ön sözünü ben yazmıştım. O, o cümleyi de oraya da koyduk.
Hı hı.
E, ama çok dediği o kadının, yani Erenköy'den ayrılmak cennetten kovulmakla aynı şeydir. Çünkü o kadın da e, anılarını, o da kendi isteyerek giden değil, işte yasa çıkmış, mübadele yasası demişler.
Evet, evet, evet.
Ve o yasa tüm anılarını, şuyunu bu orada bırakarak oraya gitmişler.
Hı hı. Hı hı.
Yani o beni çok etkiledi. Yani Erenköy'ü kısa ve özet böyle bir e, Yer olarak çünkü konu, coğrafi konum olarak çok farklı. Gerçekten bizim orası bir amfiteyatro e, gibi.
Hı hı.
Yani oradan baktığınız zaman işte ne bileyim Sar- e, Semadirek, Gökçeada, Bozcaada, Limni Adası.
Hı hı.
Yani üç tane denizin görülebildiği tek nokta orası. Yani Saros'u görüyorsun, Ege'yi görüyorsun, Marmara'yı görüyorsun.
Evet.
İşte hem karayolu hem deniz yolu böyle bir kavşak e, noktasındayız.
Evet. Evet.
Yani o yüzden dediğim gibi orada yaşayan on yıl fazla yaşar. <laughs> Bunu altını çiziyorum.
Peki, şimdi, e, sizin sözlerinizden aklıma geliyor ki belde belediyesi kaldırılırsa eğer siyasi hayatınıza farklı şekilde devam edecek misiniz?
Benim yaşam biçimim zaten siyaset. Benim yani ya ben yetmiş üç yılından beri e, siyaseti yapmayacağım desem de e, içindeyim ve kopamam da.
Evet. Hep içindesiniz. Evet.
Yaşam biçimim o çünkü benim. E, şöyle diyeyim.
Hı hı. Başka düşünceleriniz, planlarınız var mı?
E, var tabii. Olmaz mı?
Ne gibi mesela?
Örneğin e, işte yazılarımla, köşe yazılarımla, işte böyle programlarla, şeyle, yani benim bilgi birikimim epey var.
Evet. Evet. Hı hı.
Yani yetmiş üçten bu yana siyasi çizgi kırk yıllık bir birikimim var.
Kesinlikle. Hı hı. Yaklaşık otuz dokuz yıllık bir, e, evet, birikiminiz var.
Evet. Zaten e, eğitimci, yani yazma e, yeteneğimiz de var. Yani o tür şeyleri yazılarla, çizilerle, işte örgütlerde kopmamız zaten mümkün değil.
Hı hı. Hı hı, hı hı. Mümkün değil.
Mümkün değil. Değil mi? E, Örneğin bir on beş yıllık sendikacılığımız da var.
Evet.
Sendika şube başkanlığı e, yaptık. Eğitimsen, eğitimsen kurucularıyız.
Evet. Hı hı, hı hı.
Yani mümkün değil. Ben bunu açık söyleyeyim.
Hep siyasetin içindeyim diyorsunuz. Her zaman beni siyaset içinde göreceksiniz.
Ama şöyle e, Sokrat'ın çok güzel bir şey- sözü var.
Hı hı.
Örneğin yolda iki insan yüksek sesle konuştuğu zaman bile siyaset yapıyor diyordu. İki, yüksek sesle konuşuyorsan, örneğin ekmek bugün pahalı oldu dediğin zaman da bir siyasettir.
Hmm. Evet.
Siyasetle halk tam tersine siyasetten uzaklaştırılıyor. Bak şunu da belirteyim ben. Örneğin ne kadar tam tersine her insan yıkılana kadar siyasetçi olmalıdır. Yıkılana kadar siyasetçi olmalıdır. Çünkü e, neden dersen şöyle düşünelim. E, hakkında karar alınıyorsa kimler karar alıyor senin yaşamla ilgili? İşte siyasetçiler alıyor.
Evet.
Ama senin hakkında karar alınıyorsa, yaşam biçimini, şekli, şemali yön veriliyorsa, sen de o kararın neden alındığını biliyorsan o zaman problem değil. Ama ona tepki yanlışsa bilmiyorsan,
Bilmiyorsam tepkimi vermeliyim.
evet tabii ama dediğim gibi siyaset siyaseti bilmek çok çok önemli.
Tabii, tabii. Evet.
Hem de yıkılana kadar siyaseti bilmek. Çünkü alınan kararlar senin yaşamını doğrudan ilgilendiriyor. Çocuğunu, kızını, anneni, babanı, toplumunu ilgilendiriyor. O yüzden insanlar siyaseti gerçekten bilmeli. Ama öyle dolma tüfek gibi, çalar saat gibi işte okuyarak, çok okuy- okumak gerekiyor siyaseti.
Evet.
Gerçekten böyle yudum yudum şey yapacaksın, okuyacaksın.
Hı.
Olayları analizini yapabileceksin.
E, sentezini yapacaksın, saptamasını koyacaksın, tespitini yapacaksın. Yani öyle siyaset öyle olur. Yoksa <coughs> ondan bundan dinlediğin bir başkasına aktarma istasyonu gibi öyle siyaset yapar. Siyaset bu değildir yani.
Evet.
Örneğin işte yaşıyoruz Türkiye'de, Suriye'miz var. Bak Nur Topkun gibi bir Suriye çocuğumuz oldu, şu var, bu var. Bunlar hep bizi doğrudan ilgilendiren şeyler.
Evet.
O yüzden iyi bileceksin. Çünkü seni etkiliyor. Seni etkileyen şey neden o karar verildi? E, olumsuz mu etkileneceğim, olumlu mu?
Evet.
Bilirsek tepki gösteririz. Ama tepkisiz bir toplum olduk. Yani o beni üzüyor yani. Gerçekten üzüyor. Okumayan toplumuz, onu da belirteyim ben.
Evet.
Çok okumayan bir toplumuz. Bugün işte eğitim öğretim de kapa bitiyor zaten. <laughs> E, o çocuklara da gerçekten e, iyi tatiller dileyelim.
Evet. Evet. Evet.
Başarılı olmanın yollarını arasınlar. Çok okusunlar. Bunları söyleyebilirim.
Tamam. Çok teşekkür ediyoruz Alaattin Bey, programımıza konuk olduğunuz için.
Ben teşekkür ediyorum. Ben sağ olun, sağ olun.
E, beldemizi değerlendirdiniz, yaptıklarınızı dinledik. E, işlerinizde ve siyasette başarılar diliyorum size.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Evet değerli dinleyiciler, programlarımız kapsamında bugün Çanakkale merkeze bağlı, eski adıyla İntepe, artık yeni adıyla diyeyim, e, Erenköy e, beldesi C H P'li Belediye Başkanı Sayın Alaattin Özkurnaz konuğumuz oldu.
Erenköy, evet.
Programın tekrarını burası Çanakkale İnternet T V'den ve Boğaz nokta com nokta T R'den izleyebilirsiniz. Tekrar birlikte olmak dileğiyle şimdilik hoşça kalın.